Sevgili seyirciler, Sağlık Bakanlığı'nın Türkiye H I V AIDS kontrolü programı kapsamında gebeler de, Türkiye'deki bütün gebeler, hamileler de H I V AIDS kontrolünden geçilecek. Peki bu nasıl yapılacak? Bunun önemi nedir? Ece'ye gideceğiz. Elif Saatçıoğlu'na gideceğiz, affedersiniz. Ankara'da bizleri bekliyor uzman konuyla. Elif, seni dinleyelim biz.
Evet, Ankara'da oldukça önemli bir konuyu tartışmak için bugün buradayız. Çünkü Sağlık Bakanlığı önemli bir e, tarama programı serisi başlattı aslında ve onların içinde de gebeler için, hamileler için çok önemli bir adım var. Bu hamilelerde H I V ve AIDS e, testinin taramasının başlatılması. Peki bu neden önemli? Hemen yayın konuğumuza Profesör Doktor Çiğdem Ataman Hatipoğlu'na döneceğim. Çiğdem Hocam, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhabalar.
Çok merak edilen bir konu aslında. Neden hamilelere AIDS taraması yapıyoruz? Bu niçin önemli? Bize biraz anlatır mısınız?
Elbette ki. Ee, Sağlık Bakanlığımız iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yıllarını kapsayacak olan e, Türkiye H I V AIDS e, Kontrol Programı'nı başlattı. Oldukça da kapsamlı bir program bu. E, bu programın asıl amacı ülkemizdeki e, yeni tanı e, H I V enfeksiyonu sayısını azaltmak e, ve sağlık hizmetlerinin e, daha kapsamlı olarak erişilmesini sağlamak. E, bu bağlamda da pek çok hasta grubuyla ilgili çalışmalar var ve gebeler e, bunların arasında bizim için çok önem arz eden bir grup. Çünkü gebe dediğimizde hem gebenin sağlığı hem de bebeğin sağlığı e, bizim için çok önemli. Bu nedenle de biz e, gebelik taramaları sırasında H I V enfeksiyonunun da tanınması için taramalar yapılmasını çok önemsiyoruz. Neden önemli? Çünkü e, H I V enfeksiyonu e, için e, ne kadar erken tanı konulur ve tedavi başlanırsa bebeğin sağlığını da o kadar e, rahat bir şekilde erken dönemde korumak mümkün. Bu nedenle de e, biz tarama yapılmasını ve tetkik yapılmasını bu nedenle istiyoruz. Aslında Sağlık Bakanlığı'nın e, doğum öncesi e, gebelik tarama programı içinde e, zaten e, H I V enfeksiyonu yönünden de tetkik yapılması ile ilgili önerisi var. Ve ülkemizde gebeler çoğunlukla e, gebe kaldıklarında, hatta gebelik öncesi e, sağlık hizmetlerinden yararlanmak üzere başvuruyorlar ve sağlık taramalarına başlanıyor. Bu bağlamda e, kadın hastalıkları ve e, doğum hekimleri de e, bu testi istiyorlar. E, Sağlık Bakanlığı olarak amacımız gerçekten de hemen hemen tüm gebelerde bu testlerin yapılması ve e, hastalara erken tanı konulmasını amaçlıyoruz bu program çerçevesinde.
Peki erken tanıyla beraber aslında yine hayat kurtaracak bir adım atılacak.
Elbette.
Yanlış anlamadıysak. Bu adımla birlikte çözüm süreci, tedavi süreci daha hızlı mı işliyor?
Ee, şöyle oluyor, e, biz e, gebeye ne kadar erken tanı koyarsak aslında bu öncelikle kendi sağlığı için önemli. E, hızlı bir şekilde kendi sağlığı için gerekli tedaviyi, uygun tedaviyi başlamış oluyoruz. Böylece hastalığın ilerlemesini durduruyoruz, yaşam e, kalitesini artırıyoruz kendi e, sağlığı için.
Aynı zamanda bu tedaviye başladığımızda e, gebenin kanındaki e, virüs miktarını da azaltarak eşine bulaşmasını da engellemiş oluyoruz. Bu da çok önemli bir kazanç bizim için. Ve en önemlisi de ne kadar erken tedaviye başlarsak o kadar e, hızlıca bebeğe bulaşı da engellemiş oluyoruz. Çünkü e, bir gebelik sırasında bebeğe bulaş hem gebelik sürecinde hem doğum esnasında hem de doğumdan sonra emzirme ile bebeğe bulaşması mümkün. Biz e, tanı koyduğumuzda gebelik süresince e, gebelere uygun tedaviyi vererek hastalığın ilerlemesini ve bebeğe bulaşmasını engelliyoruz. Aynı zamanda doğum sırasında alınacak önlemler için hazırlık sürecimiz oluyor bu şekilde erkenden haberimiz olduğunda ve doğumun nasıl yapılacağına karar vermiş oluyoruz. Yine aynı zamanda e, bunu erken dönemde öğrendiğimizde e, anneye bebeğini emzirmemesini söylüyoruz. Çünkü e, emzirerek de bulaşma söz konusu ve e, aynı zamanda böyle bir e, enfeksiyonun tanısını koymuş isek gebelik sonrasında bebeğe e, olası bulaşları engellemek için de bir tedavi başlamamız gerekiyor. Bunu da erken dönemde başladığımız için bebeğin de sağlığını ve bulaşı engellemiş oluyoruz aynı şekilde.
Hocam peki doğum esnasında farklı yöntemler dediniz. Onu biraz açabilir miyiz? Neler var?
E, elbette ki e, e, aslında çeşitli senaryolar şeklinde bunu özetlemek mümkün. E, eğer e, yeni tanı koyduysak ve e, gebenin kanındaki virüs miktarını bilmiyorsak sezaryenle doğum öneriliyor. Daha önce tanı konulmuş olabilir, tedavi başlanmış olabilir. Ancak tedavi başlanmış olsa bile kanında yine yüksek derecede H I V virüsü var ise yine sezaryenle doğum yapılması öneriliyor bebeğe bulaşı azaltmak amacıyla. Eğer daha önceden tanı almış ve uygun tedavi başlanmış ve bu hastalık baskılanmış ise sezaryen dışında normal doğum yapabilir. Ama elbette ki burada kadın doğum hekiminin e, düşüncesi çok önemli. Sezaryen endikasyonu varsa yine sezaryenle doğum öneriyoruz.
Peki son olarak şunu sorayım hocam. Ee, bu tanımlamalar yapılmaya başlandığından beri yoğun bir gebe gelimi var mı? Burada yoğun bir şekilde tarama yapıyor musunuz?
E, taramalar dediğim gibi zaten Sağlık Bakanlığı'nın kendi e, kadın doğum hekimlerine önerileri içinde de yer alıyor ve doktorlarımız da yapıyorlar. Ama bu program başladıktan sonra farkındalığın artacağını ve daha çok hekim tarafından isteneceğini ve bunun belirli bir düzen içinde tüm hastalara ulaşmasını amaçlıyoruz bu program.
Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yayın konuğumuz Profesör Doktor Çiğdem Ataman Hatipoğlu'ydu. Kendisi bize AIDS yani H I V virüsünün hamilelerde tarama yapılmasının önemini anlattı. Sağlık Bakanlığı'nın yeni tarama sisteminin bu konuda farkındalık yaratacağından bahsetti diyelim ve bu bilgileri sizlere aktarmış olup sözü tekrar merkeze İstanbul'a bırakalım.
Elif, teşekkürler aktardığınız bilgilerden do- dolayı. Sevgili seyirciler, Boza